Yaklaşık 3 yıldır YouTube'da sizlerle birlikteyim. Bazılarınız beni en başından beri tanıyorsunuz. Bazılarınızla yeni tanıştık. Son yapmış olduğum videolarda beni keşfettiniz. Her hafta podcast'imde yeni içerikler üretiyorum. Genelde motivasyon ve kişisel gelişimle alakalı. Hatta sizleri davet ediyorum, sizlerle röportajlar yapıyorum. Beni izleyen ve dinleyen kişilerle de tanışmış oluyorum. YouTube'da her hafta yeni içerikler yapıyorum. Instagram her gün. Peki bunları neden mi yapıyorum? Özellikle Stanford'da çalışırken ve Google'da çalışırken bunları anlatmak zorunda olmadan aynı şekilde ne danışmanlık şirketim var, ne bir şey satıyorum, hem de reklam ve sponsor bile almıyorum. Bunları neden yaptığımı, bunun altında nelerin yattığını, bakalım hayal mi satıyorum, satmıyor muyum? Gelin size hepsini teker teker açıklayayım. Geçtiğimiz günlerde bir takipçim bana mesaj gönderdi. Hocam YouTube'daki 3. yıl dönümünüz kutlu olsun diye. O kadar çok şaşırdım ki bu yoğunluğun içinde yıl dönümün olduğunu bile unutmuş durumdayım. Beni en başından beri özellikle 1000. takipçimi aldığımdaki çektiğim videodan beri tanıyan, hatta ilk 10'da, ilk 20'de olan izleyicilerim bile var. Her videomun altına yorum yazmaktan hiç çekinmezler. En başından beri tanıdıkları için benim aslında motivasyonum ne olduğunu çok iyi biliyorlar. Ve bu motivasyon bir gün bile değişmedi. Ama her zaman olduğu gibi bazı şeylerin altında neler var, neler yok diye araştıran çok kişiler oluyor. Şimdi özellikle beni yeni tanıyan insanlara bu kanalın amacını teker teker açıklamak istiyorum. Birçok kişi bu kadar işim varken, farklı şeyler yaparken boş zamanlarımda neden YouTube'da içerik ürettiğimi bir türlü anlayamıyor. Bir şey satmadan, kanala sponsor almadan, reklam almadan, bu tarz anlaşmalar yapmadan bir kanala aslında teknik olarak devam etmek çok saçma. Çünkü neden? Boş zamanında bunları üretiyorsunuz, insanlara anlatıyorsunuz ve karşılığında hiçbir şey beklemiyorsunuz. Hatta yorumlarda insanları daha çok teşvik ederekten, ne bilmek istiyorsunuz diyerekten sürekli yorumları okuyaraktan boş zamanınızı tamamen sıfıra indirip bir YouTube kanalına yönlendiriyorsunuz. Bununla da kalmayıp her hafta podcastler yapılıyor ve aynı şekilde her günde Instagram yapılıyor. Siz yapar mıydınız? Sanırım bu sebeple birçok kişi anlamıyor. Uzun zamandan beni takip eden kemik kitlem aslında bunu çok iyi bilmekte. Yoğun olmaktan şikayetçi değilim elbette. Özellikle sabahın köründe kalkmak, kalkar kalkmaz spor yapmak, Google'a çalışmak, akşam Stanford derken birçok şey yapmak evet gerçekten zor olabiliyor. Ama ben kendim isteyerek YouTube'da içerikler üretiyorum, podcast içerikler üretiyorum, Instagram'da içerikler üretiyorum ve hepsi birbirinden tamamen farklı içerikler üretiyorum. Ve bunların hepsini reklam almadan, ürün yerleştirmeden, sponsor kabul etmeden, sponsorluk kabul etmeye direnerekten devam ediyorum. Çünkü benim için, benim görüşüme göre bilgi ücretsiz olmalı. Benim fark etmiş olabilirsiniz, paylaştığım her bilgi neredeyse bir danışmana gittiğiniz zaman aslında inanılmaz rakamlar ödeyerek alacağınız bilgiler.
Özellikle eğer hiçbir yurt dışı danışmanına gittiyseniz ya da onlarla çalışmayı düşündüyseniz ne kadar ciddi rakamlar istediklerini fark edebilirsiniz. Amerika süreci başlamadan önce ben sizin gibi bu yollardan geçmeye çalıştığımda, bilgi edinmeye çalıştığımda bilginin olmadığını fark ettiğim için ve yıllar sonra da hala bu bilginin paralı bir şekilde verildiğini fark ettiğim için her şeyi ücretsiz yapma üzerine idealist bir bakış açısıyla ilerliyorum. Tabii bazılarının bunu anlaması birazcık zor olabiliyor. Kanalımda genellikle lise, lisans, yüksek lisans bilgilerini paylaşıyorum. Ek olaraktan da sizin bildiğiniz üzere buraya gelmiş, geç ya da erken gelmiş, hiç fark etmez, başarılı girişimci insanların Amerika'da nasıl başarılı olabildiğini anlatan hikayeler de paylaşıyorum. Bu insanların bazılarını tanıyorum, bazılarını kendim araştırıp onlara teker teker ulaşıp röportaja ikna edip YouTube'a getiriyorum sizin karşınıza. Ve emin olun, YouTube'a birilerini çıkartmak gerçekten çok zor. Çünkü yorumlarda sizi anlamayan insanlar olabilir ya da garip grup aslında yorum yapıp karşıdaki kişi, yani sizi röportaja getirdiğiniz kişiyi aşağılamaya çalışan birçok insan olabiliyor. Tabii ki de röportajı yaptığınız insan da bunu gördüğü zaman başka röportajlarda, ki nadir oluyor ama bazen görünebiliyor, bu zaman da çıkmak istemiyorlar. Çünkü insanların onu anlamadığını düşünerekten. Ben yine de yılmadan bu kişileri sizin karşınıza çıkarak onların geçtiği yolları size göstererek aynı yol olmayabilir ama benzer yollardan nasıl geçebildiğinizi size göstermek istiyorum. Bir de bazen şöyle yanlış anlaşılmalar da oluyor. Aslında yanlış anlaşılma demeyeceğim. Çünkü bu biraz art niyetten kaynaklanıyor ve bunu size söylemek istiyorum. Bazı insanlar şunu diyorlar. Zaten o tek çocukmuş, ona o kadar çok emek vermiş ailesi, tabii ki de girer Stanford'a. Stanford'a ya da Harvard'a girmek tek çocuk olup parayı bastırarak girmekle mi oluyor sizce? Bu zamana kadar karşınıza çıkardığım hangi insan parayla bastırıp girdiğini düşünüyorsunuz? Örnek verelim. Belce. Belce gerçekten çok büyük zorluklarla gelmiş biri. O röportajı izlemediyseniz aşağı linkini bırakacağım. Eskişehir'de doğmuş, büyümüş. Ailede babanın varlığının olmadığı, anne çabalayarak, didinerek onu eğitime gönderdiği, kendi içinden gelen hırsla İngilizce öğrenip UWC sınavlarına girip yurt dışına okumaya hak kazanıp daha sonra da kendi imkanlarıyla sıfır danışman desteğiyle kendi kendine Stanford'da %100 burslu okumuş biri. Aynı şekilde Kardelen. Kardelen'in hikayesi İzmir'de bir Anadolu Lisesi'nde okuyor. Kendisi ve çalışkan biri. Bir gün öğretmenlerine gidiyor, diyor ki Amerika'da okuyabilir miyim acaba? Öğretmenleri diyorlar ki nasıl okunacağını bilmiyoruz. Araştırıyor, bakıyor. SAT diye bir sınavdan haberi oluyor. Bizim bu Türkiye'de uyguladığımız üniversite giriş sınavı gibi. Sonra tekrar gidiyor, soruyor hocalarına, ben bu sınava nasıl hazırlanabilirim diye. Hiçbir fikirleri yok. Kardelen oturuyor, kendi araştırıyor. Babası beden öğretmeni, annesi muhasebeci ve Çeşme'de çok ücra bir yerde yaşıyorlar. İngilizcesini Çeşme'de bulunan turistlerle geliştiriyor.
Her gün bir şeyler okuyarak kendini geliştirmeye çalışıyor. Boş zamanlarında babası ona gitar öğretiyor ve onu ilerletiyor. Sosyal aktivitelerde bulunmaya başlıyor. Bu sene Harvard'ı %100 kazanmış biri. Karşınıza çıkardığım kişiler genelde bu şekilde. Fakat bazen sizin aranızda bu insanların aktör olduğunu ya da gerçek olmadığını düşündüğünüz oluyor. <laughs> Ben aslında gülüyorum çünkü bunun içinde gerçekten bir art niyet arıyorum. Sizin etrafınızda belki size yardım eden birileri olmayabilir. Özellikle şöyle bir bakış açısı oluyor. Zaten zengin Amerika'ya gidiyordur diye düşünüyorsunuz. Bu gerçekten çok gülünç. Neden gülünç biliyor musunuz? Dershaneye birine para verip zorla okutabilir misiniz? Ya da para verip üniversiteye soktuğunuz zaman, hadi diyelim böyle bir durum var ki Harvard ve Stanford için böyle bir şey kesinlikle mümkün değil. Bu şekilde soktuğunuz zaman o kişiyi para vererek mezun ettirebilir misiniz? Sizin hayatınızda Türkiye'de tanıdığınız, istemediği bir bölüme ailesi onu soktuğu zaman parayla mezun ettirebilen birileri var mı? Varsa helal olsun. Çünkü Amerika'da böyle bir şey yok. Özellikle çok iyi bilinen sarmaşık üniversitelerine giren insanlar, Columbia, Yale, Harvard, Stanford demeyeceğim, Stanford sarmaşıktan değil ama başarılı bir okul yine de. Bunun gibi okullara giren insanlar baba parasıyla okuyabilen değil. Evet, belki burs alamadan okuyan insanlar olabilir ama sırf aile ona o parayı verdi, o dershaneye gitti diye o okula girme durumu yok. Belki şöyle bir şey düşünüyor olabilirsiniz. Bir sıfır başlamak, önde başlamak tarzında. Bir kişi İngilizcesini özel okullara giderek tabii ki de geliştirebilir. Ama onun içinde o okuma duygusu yoksa baba parasını istediği kadar versin, o okullara giremez. Beni uzun zamandan beri izliyorsanız bence şunu bilmeniz lazım. İyi okullar Amerika'da sizin maddi durumunuzdan çok size bakarlar. Evet, İngilizceyi geliştirmek size bağlı. Ama o dili öğrenmek istemiyorsanız kimse size kafanızı açıp onun içine sokamaz. Babanızın parası olsa bile. Bu Almanca olabilir, Çince olabilir, başka diller de olabilir. Her dil için geçerli. Siz öğrenmek istemiyorsanız öğrenmezsiniz. Evet, şanslı doğmak var, belki de şanssız doğmak var. Doğduğunuz aileyi siz seçebildiniz mi? Belki de siz çok zengin bir ailenin çocuğusunuz ve o şekilde izliyorsunuz beni. Zaten yapmış olduğunuz araştırmaları da benim anlattıklarımla teyit ediyor olabilirsiniz. Ya da sıfırdan başlıyor olabilirsiniz. Aynı Kardelen gibi. Benim göstermek istediğim şey, benim ta Bilkent zamanından beri gördüğüm bir eksikliği kapatmak. Yani içerikleri olabildiğince Türkçe yapmak, siz bir şeyler araştırdığınızda sizin önünüze en azından size fikir verebilecek içerikler üretmek. İngilizce şu anda yeni öğreniyorsanız ve İngilizce araştırma yapamıyorsanız en azından kendi dilinizde Türkçe olarak bunları öğrenmek. Diğer bir konuya da şimdi geleceğim. Neden Amerika? Niye sürekli Amerika'yı anlatıyorsunuz diye. Açıkçası şunu söyleyeyim. Fransa'da olsam, Almanya'da olsam, orada eğitim görmüş biri olsam, orada çalışıyor, deneyimim olan biri olsam oraları anlatırdım. Ben bütün kariyerimi, bütün iş hayatımı, en verimli geçen zaman dilimimi burada yaşadım, Amerika'da.
En iyi bildiğim şey Amerika Birleşik Devletleri'nde iş hayatı, okul hayatı olduğu için ben bildiğim şeyleri anlatıyorum. Çevrem de burada olduğu için o insanları bulup sizin karşınıza getiriyorum. Ama emin olun başka bir ülkede olsam yine bunu yapardım. Ama bu hayal satmak ya da Amerika'yı pazarlamak değil. Amerika'ya gelseniz, gelmeseniz ya da atıyorum burada herhangi bir kursa katılsanız, Harvard'a girseniz ben bundan kazanç sağlamıyorum ki. Yani Amerika'nın başkanı Biden bana bu kadar Amerika'ya başarılı öğrenci getirdin, helal olsun diye bir madalya falan vermiyor. Ciddi amacım Türkçe içerik üretmek. Bir de şunu soracaksınız mesela. Amerika'da ben Harvard okumak istemiyorum ki. Sürekli Harvard'ı anlatıyorsunuz. Ya da ben Boğaziçi'de Bilkent'te okumak istemiyorum. Hep buradan öğrenciler getiriyorsunuz. Evet, olabilir. Ek olarak da ben aynı şekilde Green Card nasıl alınabilir, vizelerin farklılıkları neler, okul olarak gelmek istemeseniz, iş hayatı olarak gelirseniz size neler bulabilir, aile olarak Amerika'ya göç etmek istiyorsanız artılarını eksilerini anlattım, birçok içeriğimde var. Yani sürekli Harvard, Bilkent, Boğaziçi anlatıyor olarak da beni böyle bir kalıba sokmaya çalışan grup içinde helal olsun diyorum. Diğer videoları izlemelerini tavsiye ediyorum. Dediğim gibi bazen iyi niyetli bir şeyler yapmak istediğiniz zaman sizi aşağı çekmek isteyen çok fazla kişi olabiliyor. Beni anlayan çok fazla insanın olduğunu biliyorum. Özellikle beğen ve beğenmeme butonlarına bakarsanız beğenmeyenler o kategoriye giriyorlar genelde. Anlamayıp böyle aşağı çekmeye çalışan insanlar. Anlayanlar ve daha çok bilgi bilmek isteyenler de yorumlarda ve beğen butonlarını zaten görebiliyorsunuz. Benim tek isteğim var sizden. Bu içerikleri üretmemi istiyorsanız ve gerçekten yeni bir şeyler öğreniyorsanız ve size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız lütfen videolarımı paylaşın. Çünkü büyüdükçe bilgiyi daha fazla dağıtıyor olacağız. Ve ben sonuna kadar reklamsız, sponsorsuz, sizin karşınıza tamamen ücretsiz, hiçbir şekilde hiçbir firmanın etkisi altında kalmadan kendim düz ve net bilgiyi aktarmaya devam ediyor olacağım. Daha da fazla bilmek isterseniz beni podcast'ten, Instagram'dan ve bu kanaldan takip etmeye devam edebilirsiniz. Aranızda benim gibi insanlar olduğunu biliyorum. Eğer siz de bildiğiniz bilgiyi paylaşmak isterseniz benim diğer bir önerim de bir YouTube kanalı açıp bildiğiniz bilgiyi paylaşmanız. Bunu size neden mi söylüyorum? Geçenlerde, yani yaklaşık birkaç ay önce UWC diye bir okuldan bahsetmiştim. Bu okul gerçekten Türkiye'deki öğrencileri alıp çok güzel okullara gönderiyor ve lise zamanında bunu yapıyor. İngilizceniz inanılmaz güzel oluyor ve burslar alabiliyorsunuz. Bununla alakalı içerik ürettikten sonra ve UWC mezunlarını kendi kanalıma getirdikten sonra yorumlarda hep şunları gördüm. Hocam çok teşekkürler, biz bu bilgiyi aldık, lütfen bu videoyu silin. Ve sonra sordum, dedim ki siz bu UWC videosunu kendiniz istediniz, neden silmemi istiyorsunuz? Cevap da şöyle geldi. Rakiplerimiz çoğalıyor.
Şimdi eğer bu kafayla ilerliyor olsaydım benim bugün, şu an bu videoyu yükledikten sonra hemen ardından kanalı siliyor olmam gerekiyordu. Bunu yapmamı ister misiniz? Bence istemezsiniz. Özellikle beni uzun zamandan beri takip ediyorsanız. Yanınızdaki, sizinle eğitim gören insanları rakip olarak görmemeniz lazım. Benim bu YouTube kanalına ihtiyacım yok. Yani ben bu içerik üretmek zorunda değilim. Ben zaten Stanford Google'da çalışıyorum. Kendim Amerika'da hayatımı devam ettiriyorum. Niye bunları içerikleri Türkçe bir şekilde anlatayım ki? Çünkü benim bakış açım şu şekilde. Şöyle düşünün. Bir dağdasınız. Siz bu dağa tırmanıyorsunuz ve arkanızdan gelen bir nesil var. Onların da bu dağın ucunu görmesini istiyorsunuz. Bu başarıları elde etmelerini, hatta sizi geçip daha da ileri gitmelerini istiyorsunuz. Nasıl yapabilirsiniz? Özellikle şu an pandeminin olduğu, ülkeye gidip konferanslar veremediğiniz ya da gidip insanlara anlatamadığınız bir dönemde en iyisi YouTube. İçerikleri teker teker oluşturup binlerce insana bunu anlatabilmek, annelere, babalara, çocuklara asıl önemli olan bu. Ben de bunu yapmaya çalışıyorum zaten. Benden daha iyiye, beni başarılı olarak görmek yerine kendileri daha da başarılı gitmelerini istiyorum. Annelerin, babaların yurt dışına göçme gibi hayalleri varsa onları bekleyen artıları, eksileri göstermek istiyorum. Lisede Amerika'ya gelmenin, üniversitede ya da iş zamanında gelmenin artılarını, eksilerini anlatmak istiyorum. Çünkü her şey güllük gülistanlık değil. Herkesin gözünde böyle Amerika mükemmel gibi görüyorlar ama değil. Eksileri de var. Onları da zaten diğer videolarımda anlatıyorum. Merak ediyorsanız da linkleri aşağı eklerim hangi videolar olduğunu. Ben bir öğretmen olarak bunu yapmaya devam edeceğim. Art niyetli olanlar istedikleri kadar karalayıp, istedikleri kadar böyle hayal satıyor, umut satıyor desinler. Ya da sadece zengin çocukları için anlatıyor desinler. Umrumda değil. Ciddiyim. Çünkü ben sadece belirli bir kitle için içerik yapmadığımı, elimden geldiğince sizin teker teker yorumlarınızı okuduğumu ve durmadan devam edeceğimi bu videoda size bir kere daha açıklamak istiyorum. Beni ilk defa dinliyorsanız bu video birazcık sert bir video olmuş olabilir. Bu kadar sinirli ya da bu kadar gergin diyebilirsiniz. Çünkü artık birazcık dolup taşma noktasına gelmiş durumdayım. Kendi kafalarına göre bunu böyle yapıyor, hayal satıyor, işte bana da 10 bin 20 bin verin, ben de sizin öğrencinizi işte dershanelere gönderim, Harvard'ları sokarım diye fikirler varsa gerçekten mi diyorum? Bu kadar mı kolay bu okullara girmek? Belki de bu videoları izleyeceksiniz. Evet, belki de Harvard'a giremeyeceksiniz. Belki de Stanford'a giremeyeceksiniz. Ama öğrendiğiniz kendinize kalacak. Kendinizi geliştirdiğiniz, TOEFL seviyesine getirdiğiniz İngilizce size yine de yararlı olacak. Hedef belirlemek, ona ilerlemek asıl önemli olan. Belki UWC'ye giremeyeceksiniz ama onun gibi diğer okulları göreceksiniz. Amaç ilerlemek.
Amaç kadercilik yapıp benim zaten kaderim böyle, doğduğum ev kaderimdir, ben böyle ilerleyeceğim, hiçbir şey hayal kurmamalıyım demek mi? Yoksa hayal kurup onun için teker teker adım atmak mı? Neyse, birazcık içimi dökmüş oldum. Beni anlayan anladı zaten. Dediğim gibi devam edeceğim ve eğer benim yapmış olduğum bu videoların devam etmemi isterseniz lütfen aşağı yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Buna ek olaraktan da sizden tek ricam bu videoyu beğenmeniz ve özellikle bu videoda da diğer videolar gibi videolarımı paylaşmanız. Paylaşıp bilgiyi ücretsiz olarak daha fazla insana yaymamız. Amerika olsun, Avrupa olsun, Türkiye'de eğitim olsun hiç fark etmez. Amaç eğitimi ilerletmek, yabancı dili öğrenmek ve genel olarak kendimizi geliştirmek zaten. Beni diğer kanallardan da takip edebilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.